Şimdi gündemimizin son maddesi görüşüldü. Daha da görüşmeye gerek yok. Bu cumhuriyeti kuran, bizleri bugün bu toplantı salonunda bulundurmaya vesile olan devletimizin kurucusu, cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in isminin stadımıza verilmesi konusunda yönetim kurulumuz yetki istemektedir. Bu yetkiyi vermemizi isteyenler el kaldırsın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Zaman zaman oy birliğini bozan oylar var. Bu konuda da kabul etmeyen var mı? Bakıyorum yok. Çok güzel.